Evet, Mami mıntıka temizliğine başladı gene. Motorun altındaki yaprakları süpürüyor. Aferin Mami. Evet, Mami mıntıka temizliği yapıyor. Alamadın. Alama, sen bunu al, ben onu ayağımla iteleyeyim oradan. Al, sen bunu al. Sen buna yetişmedin. Yetişmedin mi buna? Al bak. <laughs> Hadi aferin sana. Ale Mami o, hadi dök. Dök onları bakayım. Dök bakayım onları içine. Çöpün içine dök onları. Aferin. Uçuyor, kaçıyor, o büyüktür değil mi? Tamam. Hadi kaldır bakayım yavaş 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 yavaş. Allah, gene düştü. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, onları sonra alırız. Sonra dur. Bu büyüktür, dur bunu ben elle alayım. Heh. Aferin. Hadi o, şimdi geç o tarafa geç. O tarafa geç şimdi. Gel bu tarafa geç şimdi. Gel. Gel bu tarafa süpürüyor şimdi, sıra burada. Hadi bakayım. Oradan başla. Önce onu al. O yaprağı al oradan bak. Orada yaprak var. Al onu oradan. Aferin. Mami öğrenmiş ya. Mami mahalle, mahalleyi süpürüyor Mami. Aferin sana Mami. Mami mahalleyi süpürüyor. Hadi şimdi sen buradan gel. Gel şimdi bunları al. Gel. Gel bak burada gene. Buraya gene, gene sigara atmışlar.
Tayfa.
Ha? Merhaba tayfa. Temizlik var fa burada. Gel bak. Bak komşular gene buraya sigara atmışlar. Atmıyoruz diyorlar ama gene atıyorlar bak. Bak Mami. Atmıyoruz diyorlar. Gene sigara atmışlar buraya. Aferin onlara. Buraya sigara atana aferin. Teşekkür ederiz. Kim buraya sigara izmariti atarsa onlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Evet ama daha bitmedi.
Bitmedi, tamam.